Var böyle mesela o kahveyi hep bir euroya içebiliyorsun. Anlatabiliyor muyum? Hani bahsettiğim şey ım, kıt kanaat geçinsen de mutlu olmak öyle bir şey aslında.
Ne, ya bir dakika, nerede okuduğunu da söyle ama.
Ha. <laughs> ODTÜ'de mimarlık okudum. On-
Peki şey, master'ın bitti, sonra iş aramaya başladın. Çok zor olmadı o zaman herhalde bulma sürecin.
Yok, çok zor oldu aslında. Şu...
Hoş geldin Selen.
Merhabalar, hoş buldum. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum öncelikle benimle bu sohbeti kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, birazcık seni tanıyabilir miyiz?
Ee, mimarım. iki bin on üç yılında geldim İtalya'ya. Master yapmaya geldim aslında. Ee, Türkiye'de mimarlık okudum. Sonra burada iç mimarlık master yaptım Milano'da.
Ne, ya bir dakika, nerede okuduğunu da söyle ama.
Ha. <laughs> ODTÜ'de mimarlık okudum. Ondan sonra burada da e, Milano'da yüksek lisansımı yaptım, iç mimarlık.
iki bin on üç yılında geldin.
Aha, iki bin on üç yılında geldim.
Ee, iç mimarlık üzerine yüksek lisans yapmaya zaten İtalya hani en doğru e,
Evet. Evet, aynen. <laughs> Aynen.
ve ka- kalmaya mı karar verdin? Nasıl kaldın?
Ya aslında ilk geldiğimde aklımda kalmak yoktu. Böyle şey diyordum, hani iki yıl master mı yaparım, işte birazcık çalışırım falan dönerim diyordum. Ama sonra İtalya hoşuma gitti. Ee, şartlı bir yani yaşam hoşuma gitti. Milano, Milano'yu çok seviyorum şehir olarak. Ben İtalyanca konuşuyorum. Yani tüm iş şeyinde, ortamında.
Peki şey, master'ın bitti, sonra iş aramaya başladın. Çok zor olmadı o zaman herhalde bulma sürecin.
Yok, çok zor oldu aslında. Şöyle, master'ım bitti. Master'dan sonra bir e, yani tez yazma döneminde bir altı ay falan bir staj yaptım. Sonra işte tezimi yazdım falan, öyle bir ım, altı yedi aylık bir süreç oldu. Tezimi verdim, mezun oldum. Sonra sanırım bir dört beş ay falan iş aradım. Çünkü İtalya'da iş bulmak o kadar kolay değil aslında. Özellikle de tasarımcıysan ve mimarsan böyle hani tasarım alanında. Çünkü Milano özellikle diyeyim. Yani gerçi Milano dışında da sanırım böyleymiş ama ben bir tek Milano'da yaşadım. O yüzden Milano üzerinden gideyim. Yani gerçekten elini çarpsan tasarımcıya çarpıyorsun, böyle elini sallasan. Ve şey, e, asgari ücret falan gibi şeyler de olmadığı için özellikle böyle şey mantığı var burada çok. Hani yeni mezunsan seni bedavaya çalıştırmak istiyor insanlar. Gel biz sana iş öğretelim. İşte ve staj falan da değil. Baya normal işe giriyorsun. İşte diyor ki ilk üç ay deneme süresi olsun. Biz sana bu ilk üç ay para vermeyelim. Ondan sonraki aylarda da bakarız vesaire falan gibi. O yüzden hiç kolay değil İtalya'da iş bulmak. Hem iş arayan çok hem bedavaya çalışmayı kabul eden de çok işte. Hani ben de bunlardan biriydim bu arada bir zamanlar yani <laughs> şey olarak söylemiyorum. Ben de bir ara kabul ettim bunu. Çünkü hani burada kalayım en azından, aynen tecrübe kazanmış olayım işte İtalyancam gelişir vesaire olur falan filan.
Tecrübe için.
Ondan sonra da böyle hani doğru düzgün para veren, hani kontrat yapan vesaire falan bir iş bulmak gerçekten özellikle de tasarım ve mimarlık alanında diyebilirim hani kendi alanında ama arkadaşlarımdan bildiğim kadarıyla pek çok alanda da bu bu şekildeymiş. Deneyimi söyleyeyim. Hani daha çok şeyler var böyle küçük mimarlık ofisleri var işte tasarım ofisleri var vesaire. Onlar da genelde dediğim gibi asgari ücret yok burada. Ve böyle çalışma şeyleri biraz daha farklı. Böyle tasarım işi yapıyorsan, daha böyle ne bileyim reklamcılık, medya vesaire bu sektörlerdeysen senden şey istiyorlar. Kendi şahıs şirketini açmanı, Partita I V A deniyor ona burada ve o Partita I V A üzerinden onlara fatura kesmeni istiyorlar. Yani bu aslında inanılmaz işverenin işine gelen bir şey. Çünkü sana ne sigorta yapıyor, hiçbir şey yapmıyor. Her şey senin sorumluluğunda. Türkiye'de öyle bir şeyimiz var ya bizim çünkü hani işte maaşım ayın beşinde yatsın falan. Hani öyle bir hayatım yok sadece. Hani sonuçta fatura kesiyorum, faturanın gelmesini bekliyorum falan. O biraz gerici bir şey belki. Hani ama artıları da var gerçekten. Hani o özgürlük de güzel bir özgürlük. Yani bir şekilde kendi işimi yapıyorum gibi çünkü üç aşağı beş yukarı. Hani insanlara iş yapıyorum gibi oluyor. Hani evet. Yani bilmiyorum ben şu an nasılım? Ben şu anki sistemimden mutluyum. Evi çok çok zor buldum öyle diyeyim yani. Yani biraz zor o açıdan ama bir Berlin kadar falan zor mu bilmiyorum. Çünkü orada bayağı böyle devlet kurallar getirdi falan. En son onu okudum da.
Evet, evet, orada çok zor. Evet. Ya şeyde de çok zormuş.
Yani o, o kadar.
Londra'da da çok zormuş mesela.
Evet, Londra'yı da ben çok duydum.
Hele ki
Aynen Londra'yı da ben çok duydum çok zor diye.
bayağı sınava giriyormuşsun yani. iki üç aday var, değerlendireceğiz.
Ha, ha, aynen, ha, aynen, aynen.
Sen böyle
Berlin için de ben onu duydum işte. Mesela burada o kadar da değil.
evet, Berlin'de öyle.
Sadece ama işte İtalya'da her şey öyle bu arada. Mesela polis görüşmesi de öyle. Ne konuştuğun, karşılıklı ne yaptığın falan çok önemli. Yani polis şeyinin bile, o oturum izni belgelerinin bile gerçekten gittiğin karakola göre ve konuştuğun polise göre değişiyor yani. Hani bazen adam diyor ki ha tamam diyor belgeleri alıp merkeze yollamamız lazım. Onların bir incelemeden geçirmesi lazım diyor. Bazen de bakıyor böyle ha tamam bunlar yeter ya diyor sana geri veriyor. Oturma izni de çıkıveriyor mesela <laughs> falan böyle anlatabiliyor muyum? Böyle çok şey yani. Çok insan ilişkilerine bağlı yürüyor her şey gerçekten.
Ya ama İtalya'nın öyle bir e, şeyi var zaten, dinamizmi var gibi geliyor. Ya dışarıdan da bakınca mesela çok rahatlar.
Aha, aynen yani inanılmaz rahatlar.
Yani benim
Ha, Roma çok güzel bir şehir ama mesela Milano hani o kadar turistik bir şey vaat etmese de hani e, yaşamak için ya yaşamak için bir de çok çok ideal bir şehir gibi geliyor bana.
açık hava müzesi gibi.
Yani ne bileyim toplu ulaşım olsun, şehrin boyutu ve içinde yaşayan insanların yoğunluğu. Hani her şey var dedim ya kültür olarak, sanat olarak vesaire olarak, e, eğlence hayatı olarak her şey var ama aynı zamanda çok sakin de. Hani öyle bir insanı çok yoran bir ritmi de yok ama ritmi var mesela. Çünkü ben mesela büyük şehri severim hani öyle şey değilimdir. Hani ben küçük şehre gideyim de küçük şehir hayatı falan değilimdir. Hani o büyük şehir içinde yaşayabiliyorsun ama o yorgunluğu kesinlikle yaşamıyorum ben. Yani o açıdan Milano bence çok ideal bir şehir yaşamak için. İtalya bazında da baktığımızda.
Peki Tasarımcısın. O zaman sana öyle şey bir soru sorayım. Ee, aslında baktığında mesela şimdi hani İtalyanlarla konuştuğunda e, hani sohbet ilerlediğinde falan aslında her şeyin bir sebebi var. Yani aslında hani e, herhangi ya adam şunu bile tarif ederken hani öyle şu gözlüğü bile tarif eder, öyle güzel tarif ediyor ki ya sonra diyorsun ki hani galiba İtalya hani bu yüzden hani İtalya olmuş. Çünkü adamın bir kültürü var ve e, ya zaten bu
Kesinlikle bir kültürleri var. Hani bir o Rönesans'tan gelen bir şey var zaten böyle hani o hala onun ekmeğini çok yiyorlar bu arada. Hani gerçekten Rönesans'ın çıktığı yer işte hani o, o- onun ekmeği çok yeniyor. Bir de bence aslında mesela şu anda tasarım olarak diyorsak bence kuzey ülkeleri çok daha başarılı gerçekten. Yani İskandinav ülkeleri vesaire şu an onlar böyle daha bir ataktalar ya da ne bileyim mimarlık diyorsak gerçekten işte Hollanda'dır vesairedir.
aslında tasarım ve hani o kültürle yani sanki onu yaşıyor.
Kültür kesinlikle.
Yani e, ya tabii ki mesela bizim ülkemizde de çok güzel restorasyonlar yapılıyor. E, ama e, hani öbür tarafta böyle bir yaşanmışlıkla sanki böyle sindire sindire, damıta damıta yapıyor gibi geliyor bana.
Evet.
Hiç sıfır anlıyorum yani.
Ya evet o var ve ya şey açıdan başarılılar bu arada gerçekten e, nasıl diyeyim görsel olarak başarılı bir millet. Yani değil mi? O kültürden gelen muhtemelen bir hani o yılların zaten hep güzel şeylere bakınca nasıl kötü bir şey yapabilirsin ki falan gibi bir şey de var birazcık. Yani o kadar güzel yerde büyüyünce vesaire. Bir de ama çok başarılı marketing becerileri olduğunu düşünüyorum. Ben marketingleri çok başarılı.
De derim herhalde değil mi?
Ha, ha.
İçselleştirip
Evet yani ve daha çok da bunu öğretiyorlar. Benim burada en çok öğrendiğim şey o oldu mesela. Hani okulumun üzerine teknik olarak çok bir şey kattın mı dersen çok bir şey katmamışımdır belki teknik olarak diyorum. Hani ama teknik olmayan çok şey katıyor insana bunlar gerçekten. İşte o marketing becerisi de aslında muhtemelen oradan geliyor diye düşünüyorum. Hani gerçekten böyle bir içselleşmiş bu konuda bir kültürleri var çünkü. <laughs> Tekrar belirteyim yani en yaşanacak şey kesinlikle.
ya
Onun dışında sosyal hayat olarak tabii ki de gayet güzel yani değil mi? Milano o bahsettiğim şey yani çok kompakt bir şehir ama her şey var işte yani sanatı da var işte mesela her hafta bir festival var gerçekten. Festival derken şey işte ne bileyim mesela tasarım haftası bitiyor, Fashion Week başlıyor. İşte Fashion Week bitiyor. Geçen hafta sanat haftası, şey, sanat Me Art vardı işte sanat festivali. Festival de değil de ne denir? Sanat haftası. İşte ok, Ek, Oktober, Ekim sonunda caz haftası var. İşte önümüzdeki hafta evet gerçekten elli iki haftanın elli haftası muhtemelen bir etkinlik vardı.
yani elli iki hafta festivallerle dolu.
Ha bu önümüzdeki hafta e, şarap ve işte yemek festivali gibi bir şey var. Yani festival dediğim işte şey o restoranlara gidiyorsun, şarap tadımı yapıyorsun vesaire gibi şeyler. Ama hani istiyorsan böyle sosyalsen falan her hafta gerçekten katılacak bir etkinlik bulmak mümkün öyle diyeyim. Hani ne bileyim tasarım haftasına katıl, işte oradan ona katıl, oradan buna katıl. Yani her hafta bir şeyler bulunuyor mutlaka. O yüzden sosyal hayatı da güzel. Yani tiyatro zaten mesela Scala var. Hani öyle bir merak varsa Scala'ya gidersin. <laughs> Mesela bir sürü tiyatrosu var, şeyi var falan.
Yani operadır vesaire. Sosyal hayatı gayet güzel bence yani. Onun dışında tabii en güzel şey gerçekten hani eline bir, bir şeyler alıp hiçbir yere gitmesen bile bir sokakta oturup bir işte ne bileyim Navigli var burada, böyle kanallar çok güzel böyle yani Milano'nun tek suyu. Onun dışında çok su yok. Yani göllere çok yakın ama su içe, şehrin içinde bir nehirdir bir şeydir falan. Kanal var iki tane büyük. Orta boy ölçekli neyse. O kanalların çevresinde böyle mekanlar var. Navigli falan mesela. Orada hani hiçbir şey yapmasan eline bir şey al otur bir köşede falan. Bir şekilde
En güzel aktivite aslında iş çıkışı.
aynen, aynen eline bir şey al otur bir köşede gayet hani geçebiliyor bence yani. Hani o açıdan değil mi? Böyle küçük şeyler var. Hani içki de değil mesela ne bileyim eline bir kahve al otur gerçekten hani. Böyle minik minik şeyler var böyle mesela o kahveyi hep bir euroya içebiliyorsun anlatabiliyor muyum? Hani bahsettiğim şey hmm, kıt kanaat geçinsen de mutlu olmak öyle bir şey aslında. Hani Sheraton Otel'e de gitsem maksimum işte iki euroya içiyorum kahve ama hiçbir zaman yirmi euroya kahve içtiğim bir yer yok. Mesela Türkiye'den bir şey olarak söyleyebilirim bunu. Hani hep maksimum iki euro içerim ama genelde bir euro içerim kahvemi ve içtiğim o bir euroluk kahveden de zevk alabiliyorum yani. Ya da işte içkimi işte hep her yerden işte beş euroya kokteylimi alıp gezebiliyorum falan gibi. Hani böyle küçük küçük şeyler.
Ya aslında huzur var diyebilir miyiz kısaca yani?
Evet ha, aynen yani hani bir euroya o, o bir euroya ben o beş euroya da mutluluğumu yaşayabiliyorum. O yüzden de değil mi? Bunlar böyle insanın tutunmasını sağlıyor zaten böyle hani zorlamasını sebep oluyor diye düşünüyorum yani kendi adıma.
Allah çok teşekkür ederim. Ee, söyle, ben çok teşekkür ederim sana.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Hmm, Yok herhalde ya böyle. <laughs> Anlattım bayağı çok konuştum zaten yani.
Her şeyi konuştuk.
Aynen.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ ol.